görün. Şimdi ne yapacağız muhtar? Vallahi çok kötü, çok kızdı. Elimi sıkmadı, bir ayranımızı bile içmedi. Ahmet'in durumu daha kötü. Haftaya davul zurna ile karşılayacağım hakim beyi. Kuzu çevireceğim. Affeder. Ahmet mahvoldu. <laughs> Bana bakın. Son defa söylüyorum. Hakim Bey'in arabası görünür görünmez davul zurna çalacak. Karşılama sırasında kızımız eğilerek çiçek verecek. Ben kısa bir konuşma yapacağım. Aman aslanlarım, dikkatli olun ha. Bizim için hayat mamat meselesi. İkramımız çok kuvvetli. Nar gibi kızarmış kuzuyla tereyağlı pilav. Ayranımızın köpeği nah böyle, bir karış. Üstüne de baklava. Yeter lan, midesi bozulacak milletin. Eh, ee, keşif yerine kadar çalı oynaya götüreceğiz hakim beyimizi. Aa, geliyorlar. Köyümüz daha hızlıca Köyümüze hoş geldiniz, sakin bey! Şeref verdiniz. Annen düğün gibi oluyor. Evet. <laughs> ayran da ayran yani. Afiyet olsun. Bir tane daha ister misin? Ha, yok canım şiştik. Baklavayı getirin. İyi ki bir baklava açtırdın yani. Bunların yemesi içmesi bitmez artık diye geldik ziyafet serediyor. çoktandır böyle baklava yememiştim. Afiyet olsun efendim. Anam açtı evde. Söylemesen olmazdı. Heh, kahveleriniz nasıl olsun? Benimki orta olsun. Benimki bari. şekerli. Benimki az şekerli. Biz yapaydık. Sen o işe karışma. Koş çabuk. İyi kaynatın, bol köpüklü. Hadi bakayım. Ha. Yağciğer, utanmıyorsun değil mi? Ne zaman başlayacak bu keşif ana? Bilmem. 40 yılın başında bir temsil verecekler, ona da nazlanıyorlar. Haydi bakalım, yolumuz uzun. Kesin bakayım. Eğlence bitti. Keşif başlıyor. Görüşeceğiz bakalım şimdi. Görüşürüz. Kimse müdahale etmesin muhtar. Söyle onlara sessiz dursunlar. Maç değil bu. Baş üstüne. Şamata yok arkadaşlar. Aman ha ses çıkarmayın. Yoksa hakim bey keşfi yapmam diyor. Olay sırasında kim neredeyse yerini alsın. Hadi yürüyün eve. Biz de evdeydik efendim. Yürüyünler. Yürüyün lan. Yürü. Çözsene olan koyunları hadi! Ben de o sırada küçük abdestimi yapıyordum efendim! <laughs> Affedersiniz! Ne duruyorsun oğlum? Sürsene koyunları ağla! Bunlar o koyunlar değil ki baba! Efendim koyunlar acemi! Kusura bakmayın, rollerini bilmiyorlar! Neyse canım sen gir içeri! Peki! Kovala şunları! O zaman kovalamamıştım ki hakim amca, kendileri kaçmıştı. Biliyorum oğlum, devam edin. bahçeye? Lan deme kız, hakarete girer! Allah'ın cezaları! Yedi bütün sebzeyi, defol git, bura otlak mı? Şimdi yemiyorlar ama... ...O zaman yemişlerdi. Ben geldim... ...Bunları kovdum... ...Kovunca da... ...Ne vuruyorsun lan malımıza? dedi. Lan demedim! Dedi, ben duydum! Ben de ne oluyor diye bakıyordum böyle! Oğlum! dedim. Ayıp değil mi? Baban yaşında adamla nasıl konuşuyor mu böyle? Şöyle bir fiske vurdum. Vay! Sen misin vuran? Bastı yaygarayı! Öyle değil hakim bey amca, böyle tekmeliyordu kafamı! Aa, baba kurtar beni vuruyor! <laughs> baba! Baba! Kurtar beni! <laughs> baba. <yavrum>. Baba! <laughs> <Dur> bakayım! <laughs> ne oldu <laughs> sana? Bir baktım hakim bey, evladım kanlar içinde yerde yatıyor. Beynimden vurulmuşa döndüm. Çıkmış çocuğun üstüne tepiniyor! baba! <laughs> <laughs> baba kurtar beni <laughs> <laughs> Baba ne olur baba! Baba! Gözü <laughs> dönmüş katilin üstüne yürüdüm. Gene de efendiliğimi muhafaza ederek... ...Niçin böyle yapıyorsunuz Ahmet bey dedim. Adam bir kere çıldırmış. Seni de geberteceğim diyerekten... ...Gırtlağıma saldırdı. Aa, enişte mi öldürüyorlar? <laughs> ne yapıyorsun Ahmet bey? Bir dakika! Ayıptır ayıp! Sana hiç yakışmıyor! Öldürüyorlar oğlumu! Yetişin komşular, yetişin! Halbuki o bizi öldürüyor. Cadının yaptığı edepsizlik. Canımı kurtarmak için efendim... ...Başladık yetişmeye. Hayır efendim, yalan! İkisi birden çullandılar üstüme. Bir vuruyorlar ki beynimi delecekler. Sizin gibi komşu olmaz olsun! Asıl size Allah kahretsin! Hı? Vurmuş filan değilim efendim. Şöyle bir dokundum. Ah! Bırak numarayı! İşte efendim... Kıyamet bundan koptu! Na şöyle dokundum! Aa, ne vuruyor lan? Gördünüz mü efendim? Küfretmeye alışmış! Şu kadarcık vurmayın! Aa. Tamam tamam! Anlaşıldı yeter! Kararımızı ilk celsede veririm! Allah razı olsun efendim! Valla, Vallahi aynen gösterdik! Hmm. Hadi başlayın! Başlayın! Başlayın dedim! Davayı var mısın iddiasına? Neyi ne istersen. Ne kadar verirse versin be. Bölüm yok ya ucunda. Doğru. Kurtulu yok şu dertten. Ama köyde şerefin iki paralık olacak. Lan bu kim? Hakiminiz Suha Bey'in Adıyaman'a tayini çıktı. Bundan sonra davaya ben... Bayan Dosyayı inceledim. Özellikle davaların birleştirilmesi... ...benim kanımca yanlış olmuş. Keşif değerlendirmelerini de beğenmedim. Bir keşif daha yapılacak. Allah! Bir şey mi dedin? Yok efendim. Çok iyi olur dedim. Değil mi? Bir kere de ben yerinde görmek isterim. Keşiften sonra kararı veririm. Sizin bu dava bitmez abi! Hakkat bitmez! Sil baştan! En az iki yılı var bu işin arkadaş! Boşver, düşünme! Bu keşifte kuzuyu sen kesersin artık! <gülüyor> <gülüyor> Yeniden keşif yapıldı efendim! Birkaç celse daha girdik çıktık! Yeni hakim gereği düşünüldü dedi, kararını verdi! Ahmet'e 200, bana 133 lira 30 kuruş para cezası! Arada 66 lira 70 kuruş fark var ya. Boş bulundum, ben kazandım davayı dedim. Tabii bu küplere bindi. Avukatı da itiraz edeceğim diyerekten fırladı. Kafama edeyim! Namus meselesiymiş 66 lira. Bizim avukat da temiz edeceğim diye tutturmaz mı? Neymiş efendim? Bana 30 kuruş fazla ceza vermişler. Etme kurban olayım diye yalvardım. 30 kuruşun lafı mı olur? Ben sana 30 bin lira veririm. Vazgeç o temizden. Katiyen dinletemez. <laughs> Altı ay sonra bizim dava 30 kuruş yüzünden bozuldu. <gülüyor> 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 Gülecekler tabii. Millete eğlence gerek. <laughs> Efendim, yine çıktık mahkemeye. Hakim, Yargıtay kararı bozmuş. Ne diyorsunuz diye sordu. Biz bununla bakıştık. Ne diyelim hakim bey dedik. Takdiri ilahi. Hakim yargıtayın bozma kararına uydu. 30 kuruş eksik ceza kesip 130 liraya mahkemeyi bitirdi. Bizim avukat durmuyor ki. Kararı yine temiz etti. Aradan bir yıl geçti. Ben artık mahkemeyi falan unutmuşum. Gözün aydın dedi. Yargıtay kararı yine bozdu. Neden bozmuştu Ahmet ağa? Sanıklara son söz verilmediğinden. <laughs> i̇şte buyurun. Haftaya yine mahkememiz var. Bizim bu dava bitmez efendim. Kanuna göre, hakim yedi buçuk yıl içinde cezayı kesip bitirmezse dava kendiliğinden ortadan kalkıyormuş. Ee, şunun şurasında ne kaldı ki? <gülüyor> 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 Kalıyor be? Davacı var. Davacı gidiyorlar. Davacım, azlamaz, girdiğim. Davacım var. Koşturun aslanlarım, koşturun! Aman bir an önce verin dilekçeyi! <laughs> Verim de, görün gününüzü! <gülüyor> <gülüyor>